Kişinin kitaba dayanmayan yahut elçinin buyruklarına, sözlerine dayanmayan, mesnetsiz ve din müntesiplerini uçuran türden yaklaşımlar bir iftiradır ve bu insanları yanıltır. Böyle bu türden şeyler kişileri rehavete kaptırır. İşte örneğin bizim ümmette, ümmeti Muhammed'de de bu çok yaygın. Bu ümmetin faziletine, bu ümmetin üstünlüğüne dair yapılan vurgular ve Hz. Peygamber'in bir şekilde insanları bağışlatacağı şefaat faktörüne Hz. Peygamber'e verilecek olan, yapılacak olan vurgular insanları amelden soğutan, insanları buyruklar, emirler ve yasaklar hususunda gevşekliğe iten bir etkiye haiz ise o zaman yanlış bir vurgu veya yanlış bir tema söz konusu demektir. Çünkü ümmetin özgünlüğü, ümmetin üstünlüğü ancak Allah'tan duyacağı korku ile, diğer ümmetlere nazaran Allah'ın buyruklarına ve ahdine göstereceği vefa ile söz konusu olabilir. Yoksa bir beşerin nesebi, kişiliği, kaşı, gözü, falancanın oğlu olması, filanca silsileden gelmesi, bunlar bir üstünlük vesilesi olsaydı o zaman Yahudiler İbrahim'in soyundan gelmek ile, ki Allah dost edindiğini söylüyor, iddialarında belli ölçüde haklı çıkarlardı.
Yani.
Böyle, hayır, yani bizim beşer olarak hiçbir ayrıcalığımız yok bizden önceki yaşamış olanlardan. Yani şu Kur'an mantalitesine göre bize ait olmayan bir tercihten bize bir ayrıcalık çıkmaz. Yani biz bu tarihte bu ana babadan doğmak ile bu bizim tercihimiz değildi. Bunu Cenab-ı Hak tercih etti. Dolayısıyla bize ait bir tercih yok ise, orada bize ait bir bedel, bize ait bir gayret, bize ait bir fedakarlık yok ise buradan bize dönecek bir ödül de söz konusu değildir. Çünkü Cenab-ı Hak Kur'an'da temelden koymuş. وَاَنْ لَيْسَ لِلْاِنْسَانِ اِلَّا مَا سَعَى. Bu Fatıma için de böyle radıyallahu anha, sallallahu aleyhi ve sellem, diğer ümmetler, öncekiler, öncekilerin ümmetleri hepsi için bu böyle. Dolayısıyla böyle şuradan olmak, yani bu ümmete intisap ile bir ümit, bir şeyimiz var ise o yanlış. Bir ümidimiz olacaksa bu Cenab-ı Hakk'a duyacağımız takva ile, korku ile, ahde göstereceğimiz vefadan kaynaklanmalı. Başka yerlerden kaynaklanıyorsa işte Yahudilerinkine benzer bir durum ortaya çıkar.